Arkadaşlar merhaba, burası Havlayan Kirpi kanalı. Bugün Microsoft Store veya başka herhangi bir siteden indiremeyeceğiniz e, uygulamaları, programları veya işte Blue T V, Puhu T V, Disney, yani bunların e, uygulaması var mı bilmiyorum ama uygulama kurmaya da gerek duymuyorum. E, şöyle bir yöntemle çözüyorum. İnternet sitesinin kendisini kullanarak e, masa üstüne bir kısa yol oluşturuyorum internet sitesini. Ardından e, burada gördüğünüz küçük resimler, yani ikonları temin ederek veya internet üzerinden düzenleyerek e, bunları bu şekilde getiriyorum. Örnek veriyorum, bu e, Blue T V'ye tıkladığımda direkt Blue T V'yi e, Chrome üzerinden görüyorum. E, YouTube'a tıkladığımda YouTube'u yine Chrome üzerinden kullanıyorum. Neden böyle yapıyorum? E, Chrome'dan girip YouTube yazmak veya Blue T V yazmak e, zor geliyor. Sürekli kullandığım siteleri bu şekilde ayarlıyorum. Hem gözüme hitap ediyor hem de kullanımı kolay oluyor. Şimdi bunu nasıl yapacağımızı size gösteriyorum. Öncelikle Chrome'dan veya herhangi başka bir e, tarayıcıdan ne yapalım? Mesela burada ne yok? Bizde WhatsApp yok. Ben uygulama kurmak istemiyorum. E, masa üstüne bir WhatsApp uygulamasıymış gibi bir e, kısa yol ekleyeceğim. Şimdi burası Chrome üzerinden açtığım WhatsApp. Şimdi e, bu internet sitesi kısmını tek tık şu şekilde tek tık yaptım. Hepsini seçtim. Ondan sonra tutup masa üstüne sürüklüyorum. Buraya WhatsApp diye bir şey geldi. Şimdi bu ne oldu? Arkadaşlar şöyle çift tıkladım. Gördüğünüz üzere WhatsApp'ın e, internet sitesini bana açtı. Şimdi biz bunu özelleştireceğiz. Nasıl özelleştireceğiz arkadaşlar? Onu hemen size tarif edeyim. Evvela bize İ C O formatlı, İ C O, bakın şöyle özellikler dediğimde İ C O formatlı dosyalar gerekiyor. Biz bu İ C O formatlı dosyaları nasıl temin edeceğiz? Şimdi açtığımda böyle bir logom var. Ben bunu daha önce hazırlamıştım. Şimdi dilerseniz bu elimdeki hazır logoyu, e, bu WhatsApp Chrome olarak görünüyor şu anda. Ama ben şu şekilde e, buradaki logoyu, şu logoyu buna taşımayı düşünüyorum. Bu şekilde nasıl ayarlayacağız? Bu WhatsApp e, Chrome simgesine sağ tıklıyorum. Simge değiştir diyorum. Ardından göz ata basıp masa üstüne geçiyorum arkadaşlar. Masa üstümde benim WhatsApp nokta ico'yu gördüm. Çift tık yaptım. Tamam dedim. Uygula dedim. Bakın ne oldu? Bu WhatsApp sanki bir uygulamaymış gibi şu anda hala internetten açılıyor ama sanki bir uygulamaymış gibi e, bize açıldı. Peki örnek veriyorum, ne yapalım? Şöyle, şöyle bir şey. Telegram Web.
Şimdi normalde bir uygulaması var mı yok mu bilmiyorum. Telegram'ın kendi internet sitesindeyim. Şu kare kodu okuttuğumda telefonumdaki Telegram'ı göreceğim. Ben bu Telegram'ı sıfırdan e, nasıl ikon dosyasında kendimiz nasıl yaparız size bunu göstereceğim. Şimdi yine aynı şekilde tek tık yaptım. Hepsini seçtim. Masa üstüne attım arkadaşlar. Telegram olarak geldi. Şimdi internetten şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Ee, hangi uygulamayı yapmaya çalışıyorsak, hangi e, ikonu bulmaya çalışıyorsak Telegram ikon yazıyoruz. İcon. Görsellerde arıyoruz. Ben bunu indirdim. Wikipedia'nın kendi sitesinde arka planı silinmiş. Bakın P N G formatında resmi yeni sekmede aç dediğimde arka planı silinmiş güzel bir e, logo buldum. Bunu sağ tık, resmi farklı kaydet, masa üstüne örnek veriyorum Telegram ikon olarak kaydettim. Bakın P N G formatında. Bunun formatı bizim için önemli değil. P N G kullanmamızın sebebi arka plandan sıyrılmış sadece logoyu göreceğiz. Telegram ikon olarak P N G olarak masa üstüne kaydettim arkadaşlar. Ee, şunu sileyim, size sıfırdan göstereyim. Şimdi elimde şöyle bir P N G var. Bakın arka planı yok, beyaz. Şimdi ne yapacağız? Videonun e, açıklama bölümüne ben bir e, link bırakıyorum arkadaşlar. Bu link P N G, JPEG bu tarz e, resim formatlarını güzel bir şekilde ikon formatına, iko formatına geçiriyor. Şimdi açtım sitemi. Sitem şu. E, direkt sürükle bırak mantığıyla. Şimdi elimde Telegram'ın şurada e, logosu var ama P N G. Bakın ben bunu şu an ikon olarak kullanamam. Ne yapıyorum? Bunu tutuyorum. Bu siteye bırakıyorum arkadaşlar. Ardından dönüştür diyorum. Şimdi P N G'yi I C O formatına çevirecek. Dönüştürme devam ediyor. Tamamen ücretsiz, çok kolay bir site. Dönüştürmenin bitmesini bekliyorum. Şu anda bitti. İndirme butonuna bastığımda bakın gördüğünüz üzere telegram icon nokta ico şeklinde bir e, dosyayı bana indirdi. Ne yaptı bu? Hemen açıp bakalım ne yapmış. Aynı şekilde ikonu e, küçültmüş, ikon haline, e, bizim P N G'mizi ikon haline getirmiş. Şimdi Telegram'ımız burada. Sağ tıkladım, özellikler dedim, simge değiştir. Yine göz at, masa üstünden ne yapacağım? Telegram ikoyu bulacağım. Buldum, çift tıkladım. Tamam. Uygula dediğimde bakın ne oldu? Telegram sanki burada bir uygulamaymış gibi <clears throat> masaüstüme geldi. Artık internetle uğraşmadan her şeyi kapattım. İnternetle uğraşmadan çift tık yapıp Telegram'a girebilirim. Aynı şekilde bu sizin hayal gücünüze kalmış arkadaşlar. Buraya WhatsApp atabilirsiniz, YouTube atabilirsiniz. Ben bu tür uygulamalar için e, bilgisayarımı meşgul etmiyorum açıkçası. İşte bunların uygulaması var mı? Mesela P U T V'nin uygulaması var mı? Zannımca yoktur ama çift tık hemen girebileceğim bir P U T V kısa yolu eklemiş oldum. Ben bu e, kullanımın e, hayatı kolaylaştırdığını, zamanla tasarruf ettirdiğini düşünüyorum. Sizler için de faydalı olabileceğini değerlendirdim. E, umarım işinize yarar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.